Merhabalar, tüm takipçi ve izleyicilerimize iyi günler diliyoruz. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde şu an kapalı bir bulut, kapalı bir hava hakim. Zaman zaman yağmur ve yağmurla karışık küçük kar taneleri yağıyor. Şu anda hava bulutlu ve etkili bir yağış yok. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde an itibariyle hava durumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tabii bir yandan da emniyetimizin değerli personeli huzur ve güveni için mesai yapıyor. Onlara da kolaylıklar diliyoruz. Vatanın huzuru ve güveni için mesai yapan, az önce de bir emniyetimizin aracı geçti. Vatanımızın huzuru ve güveni için mesai yapan kolluk kuvvetlerimize de kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı çalışmalar diliyoruz. Dediğim gibi Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde hava kapalı bir şekilde, yer yer az yağışlı bir hava var. Bazen karla karışık sulu bir yağış var. Ama şu an Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde hava durumu bu şekilde. Hava fazla soğuk değil. Don derecesinde fazla soğuk değil ama ilerleyen saatlerde, özellikle akşam ve gece saatlerinde dışarıda hava derecesi daha da düşüyor. Onun için vatandaşlar olası hava muhalefeti nedeniyle olası olumsuzluklara karşı tedbirli ve dikkatli olmalarında önem var. Başta da söylediğimiz gibi, canlı yayında da görüntülerinde de aktardığımız gibi Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde şu an Ergani Caddesi'ndeyiz. An itibariyle canlı yayın görüntülerinden de anlaşılacağı üzere Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde hava durumu bu şekilde. Ali Durgunsu, Hüdapar Eğil Belediye Başkanı adayı Ali Durgunsu Bey selamlar demiş. Aleyküm selam kendisine diyoruz. FC adlı kullanıcı kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyoruz. Tüm takipçi ve izleyicilerimize kolaylıklar, hayırlı çalışmalar, hayırlı günler diliyoruz. An itibariyle Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde hava durumu bu şekilde. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz. BJ Başkan Yeşiltepe Mahallesi'nde bir tur at, eski mahallemizi görelim sana zahmet. Şu anda Ergani Caddesi'ndeyim. Burada da hava durumu bu şekilde. İlerleyen zamanlarda Adaylar da belirlendikten sonra zaten seçimin nabzını Dicle'de yapacağımız canlı yayın röportajlarıyla tutmaya başlayacağız. O zaman inşallah Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda yapacağımız canlı yayınlarda da inşallah Yeşiltepe'de de bir canlı yayın yaparız. Şu anda an itibariyle Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde an itibariyle hava durumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi Ergani Caddesi'ndeyiz. Kapalı bir hava hakim. Bir sonraki takipteyiz. Teşekkür ederim teveccühünüz için. An itibariyle hava durumu Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde şu anda bulunduğumuz mevki Ergani Caddesi, hava durumu bu şekilde. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Tüm takipçi ve izleyicilerimize hayırlı günler diliyoruz, iyi günler diliyoruz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Selam ve saygılarımızı iletiyoruz.